Şanlıurfa'da etkili olan sağanak yağış nedeniyle alışveriş merkezi sular altında kaldı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan uyarılar sonrası Şanlıurfa'da beklenen yağış dün itibariyle başladı. Dünden bu yana aralıksız olarak devam eden sağanak yağış kentte yaşayan vatandaşları olumsuz etkiledi. Eyyubiye ilçesine bağlı Karakoyunlu mahallesinde de bulunan bir alışveriş merkezi sağanak yağış nedeniyle sular altında kaldı.